Durmuyor değil mi?
Tatiller diliyorum.
Yılım çok güzel geçti. Arkadaşlarımla çok iyi oyunlar oynadık. Birbirimizi artık gayet iyi tanıyoruz. Karnem hepsi çok iyi. Memnunum karnemden. Arkadaşlarıma hoşça kal demek istedim yani. Ne diyeyim? Yaz tatiline gireceğimiz için mutlu gibiyim ama bir yandan da üzgünüm. Çünkü bu geçirdiğimiz 4 yılda arkadaşlarımı, öğretmenimi okulumdan ayrılıyorum. Bir yandan üzgünüm, bir yandan da yeni bir okula başlamanın heyecanı var içimde.
Arkadaşlarımla ve öğretmenimle 3. sınıfta tanıştım. 2 yıl boyunca birlikte olduğum arkadaşlarımla vedalaşıyorum. O yüzden yaz tatiline gireceğime hem heyecanlıyım, mutluyum hem de biraz üzgünüm. İnşallah bir daha buluşuruz demek istiyorum. Arkadaşlarımı da öğretmenimi de çok seviyorum.